Merhabalar. Öncelikle hepinize sağlıklı ve huzurlu bir gün diliyorum. E, bugünkü videomuzun konusu Rusya Federasyonu'nda firmaların tasfiye edilmesi. Tasfiye süreci başvurusu yapmadan önce hazırlıklı olması gereken konular: bir. Yetkilendirme, iki. Hukuki adres, üç. Denetlenmeye hazır olma, dört. Firmanın var ise borçlarının kapatılması, beş. Firmanın maddi varlıklarının ortaklar arasında dağıtımının yapılmasıdır. Yetkilendirme, e, tasfiye süreci başladıktan sonra bütün işlemlerin e, kim tarafından takip edileceğinin belirlenmesi gerekmektedir. Bu bir kişi olabileceği gibi en az üç kişiden oluşan bir komisyon da olabilmektedir. E, komisyon üyeleri ya da e, ayrı olarak belirtilen, e, belirlenen şahsın e, illa firma çalışanı, sahibi olması gerekmemektedir. Dışarıdan herhangi birisi de e, tasfiye eden kişi olarak e, belirlenebilmektedir. İki, hukuki adres. E, bu da çok önemli bir konudur. Tasfiye süreci başladıktan sonra e, ve bitene kadar firmanın mutlaka kayıtlarda geçen resmi adresinde ikamet ediyor olması gerekmektedir. üç. Denetlenmeye hazır olmak. Tasfiye sürecine başvuran firmalar vergi dairesi tarafından her an denetlenebileceklerini bilmeleri ve ona göre hazırlık yapmaları gerekmektedir. dört. Firma borçlarının kapatılması. Firmanın herhangi bir devlet organına, herhangi bir müşterisine, kurum ya da kuruluşa bir borcu var ise tasfiye sürecini başlatmadan önce mutlaka bu borcun kapatılması gerekir. Hatta mümkün ise karşılıklı uzlaşma akdinin imzalanmasında fayda vardır. Son önemli konu ise firmanın sahibi olduğu para, araç, gayrimenkul gibi maddi değerlerin firma sahipleri arasında pay edilmesidir. Tasfiye yöntemi ile firma kapanışı toplam dört etaptan oluşmaktadır. Şimdi sizlere kısaca bu etaplardan bahsedeceğim. İlk etapta tasfiye süreciyle ilgili başvuru evrakları hazırlandıktan sonra daha önce belirlenmiş olan kişi ya da komisyon ile notere gidilip bu evraklar onaylanır. Daha sonra tasfiye başvurusu yapılır vergi dairesine ve yaklaşık beş iş günü içerisinde vergi dairesinin bu başvuruyu onaylaması beklenir. İkinci etapta ise vergi dairesi tarafından onaylanan karar metni resmi gazetede yayınlanır. Karar resmi gazetede yayınlandıktan sonra iki ay yasal bekleme süresi bulunmaktadır. Bu bekleme süresinin amacı firmadan alacağı veya şikayeti olan firma, kurum ya da kuruluşların itirazda bulunmalarını sağlamaktır.
Bu iki aylık süre zarfında herhangi bir itiraz olması halinde tasfiye süreci dondurulmakta ve itirazın bir şekilde karara bağlanması beklenmektedir. Üçüncü etapta ise firmanın ara tasfiye bilançosu hazırlanır ve iki aylık bekleme süresi sonucu resmi gazetede ilan edilen karara istinaden notere onaylatılan tasfiye formu ile tekrar vergi dairesine başvurulur. Herhangi bir itirazın olmaması halinde vergi dairesi başvuruyu beş iş günü içerisinde onaylayarak bunu firmanın faaliyet belgesine işler. Bu son etapta ise firmanın son tasfiye bilançosu hazırlanır. Ee, ki bu bilançonun hazırlanması firmanın herhangi bir borcunun olmadığı, e, firma çalışanlarının resmi olarak işten çıkarıldığı, firmanın sahibi olduğu maddi kaynakların firma sahipleri arasında pay edildiği anlamına gelmektedir. Ve bu son tasfiye bilançosu ile birlikte son defa vergi dairesine başvuru yapılır. E, vergi dairesine e, herhangi bir itirazın olmaması halinde firma kapanışı e, tamamlanmış olur ve bu e, süreç firmanın faaliyet belgesine işlenir. Tasfiye başvurusunda bulunan firmalar küçük ölçekli, çok fazla işlem görmemiş firmalar ise genellikle sorunsuz bir şekilde e, kapanabilmektedirler. Fakat orta ve büyük ölçekli firmalar e, genel olarak vergi dairesi tarafından resmi adreslerinde kontrol edilirler. E, bu kontrolü geçtikten sonra kapanışları sağlanabilmektedir. E, herhangi bir aksaklık olmaması halinde e, tasfiye süreci yaklaşık üç aydır.